Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Kamuda geriye dönük ödemeler ha ödendi ha ödenecek derken yarın bir açıklama yapılacak. Gelin detaylara birlikte bakalım arkadaşlar. Kamuda bir türlü ödenmeyen kamu işlerinin geriye dönük ödemeler için sonunda basın açıklaması yapılmasına karar verildi arkadaşlar. Sendika yetkilileri yarın saat 12.30'da bir açıklama yapacaktır. Bakın şurada bir afiş göstereyim size. DİSK, Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu Dev Sağlık İşi tarafından toplu iş sözleşmesi farkları derhal yatırılsın. Gazi Osman Paşa Eğitim ve Araştırma Hastanesi Poliklinik girişinde 12 Temmuz 2023 saat 12.30'da arkadaşlar. Yarın bir basın açıklaması yapılacak. Sağlık işi ekip işidir diyor. İşçiyle memuru düşman etmek isteyenler karşı işçi memur omuz omuza Sağlık ve Sosyal Emek Sendikası ile birlikte yarın 12.30'da basın açıklamamız olacaktır diyor açıklamada. Gündem maddelerimiz vergide ve gelirde adalet. Bugün videosunu yaptık. Gelir vergisi düzenlenmelidir. Kamu çalışanlardan sabit %15 vergi alınmalıdır. %27 ve %20 vergi acilen kaldırılmalıdır. Bugün Türk İş Başkanı Ergün Atalay da açıklama yaptı. TÜİK verilerinin tutarsız açıklamaları diyor. Yani TÜİK verileri düşük gösteriyor diyor. Toplu iş sözleşmesi farklarının ödenmemesi gibi konular için poliklinik girişinde olacağız diyor arkadaşlar. Yani sonunda geri dönük ödemeler için basın açıklaması da yapılacak artık arkadaşlar. Tak demiş sağlık çalışanlarına. Hayırlısı olsun. Yarın bu açıklama olursa biz de size videolaştırırız. Bilginiz olsun arkadaşlar. Geri dönük ödemeler bakanlıklara 1.3 trilyon para ek ödeme parası Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çarşamba günü çıkacak ve bakanlıklara geldikçe bu geri dönük ödemeler de ödenecek arkadaşlar. Yani kısaca bakanlıklarda para kalmadı ve bütçe, ek bütçe oluşturulduğu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oluşturuldu ve bakanlıklara maliyeden geldiği anda hesaplara yatacak. Bilginiz olsun arkadaşlar.